Merhaba arkadaşlar, bugün bu hasır organizeri yapacağız birlikte. Bunun için önce hasır otlarını ben topladım, terasta kuruttum. Böyle bu şekilde bağlayarak kuruttum. Kuruyunca böyle oldular. Onları ıslatıp örmeye başladım. Ee, uzun bir hasır otunun ortasından başlıyoruz örmeye. Tek tek diğer hasır otlarını burma yöntemiyle geçiriyoruz. Bu şekilde e, takıyoruz ilk hasıra. Burma yöntemiyle bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten olacak şekilde bura bura. Hasırımızın güzel yumuşaması gerekiyor. Ben e, tabii bir gün önceden ıslattım hasırları ya da birkaç saat önceden de ıslatabilirsiniz. Bu hasır otunun e, türüne de bağlı oluyor biraz. Bazı hasır otları çabuk yumuşuyor, bazıları geç yumuşuyor, bazılarını sıcak suyla ıslatmak gerekiyor. Islatıp bir poşete sararsanız daha çabuk yumuşar. Böyle sıranın sonuna doğru örüyorum. Ee, en son bittiği yerde ördüğüm hasır otunu orada bırakıyorum ucunu. Ee, çünkü yan duvarını bu otlarla öreceğiz. Bu şekilde bırakıyorum. Sıkıştırıp aralarda boşluk kalmasın. Sıkıştırıp bu şekilde iki tarafta da hasır otlarını uçlarını bırakıyorum. Bu sefer bu taraftan başladım. Bir, bir taraftan bir bir taraftan başlıyoruz ki iki tarafta da uçlar, hasır otlarının uçları kalsın iki tarafında, e, duvarları, kısa kenarları duvarları için. Bunun ucunu da burada bırakacağım. Tekrar başladığımı onun bittiği yerde yanından başlayıp onun ucunu diğer tarafta bırakacağım. Bu şekilde e, ben ayakkabı kutusu kullandım kalıp için. Kalıbınızın genişliği uzunluğu kadar örüyorsunuz. E, burada hasır otum koptu. Bunu böyle e, örerek örgünün arasında sıkışıp kalıyor o. Sorun olmuyor yani. E, bu şekilde birkaç sıra ördükten sonra zaten sabit kalıyor orada.
Evet, ayakkabımı kutusunun üstüne gelecek şekilde, kaplayacak şekilde o genişlikte ördüm. Şimdi e, sabitledim kalıbı ayakkabı kutusuna. Artık yan duvarlara geçiyoruz örmeye. Bu şekilde e, aynı şekilde şimdi e, dört tarafını dolaşarak öreceğiz. Kutunun e, kalıbın yani şeklini alması için sıkarak ve e, hasırları aşağı doğru bastırarak bu şekilde kalıbın şeklini almasını sağlayacağız. Dört tarafını bu şekilde dolaşa dolaşa kalıbı bağlarsanız e, ördüğünüz tabanı kalıba daha rahat edersiniz. Şimdi diğer tarafı, yani sırayla hiç e, koparmadan elimizdeki Arasından geçiriyoruz biliyorsunuz. İzlediyseniz bilirsiniz. Yani izlemediyseniz de bitirmesini anlayamazsanız e, o videolarıma bir bakın derim. Burup birbirinin arkasından geçiriyoruz bitirirken. Şu anda hala daha ikinci sırayı yapıyorum. Evet, e, ben burdum, birbirinin arkasından iki kere yaptım bu işlemi, geçirdim. Şimdi çuvaldızla arasından geçirip fazlalık uçları keseceğim. Bütün etrafını ben böyle yaptım, dolaştım. Bunların videosu daha önceki anlatımlı var videolarımda. Onlara bakabilirsiniz. Ben burada biraz kısa geçtim, kestim daha önce e, çektiğim için. Evet. Hasır organizerimiz hazır. Bayağı büyük oldu. Güzel oldu. Banyoda, odada, yatak odasında parfümler için, banyoda e, şampuanlar, havlular için kullanabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.